İkinci sorumuza gelirsek bu hemzemin geçitlerle ilgili problemler büyük biliyorsunuz. İşte bununla alakalı çözüm için çalışmanız var mı?
Evet. Var. Hemzemin geçitlerle ilgili biz Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız Sayın Serdar Pehlivan'la da Devlet Demiryolları 1. Bölge Müdürlüğü'nde milletvekilimizin destekleriyle bir görüşme yaptık. Buradaki ana sorun şu, bunu Bozüyüklü hemşehrilerimiz bilsinler. İdareye sunulan, yani Devlet Demiryolları'na sunulan hemzemin geçitlerle ilgili üst geçit projeleri mühendislik olarak maalesef bize izah edildiğinde gördük. Mühendislik olarak uygulaması imkansız gibi görünen projeler. Yani adeta bir hörgüç gibi, hemşehrilerimiz bizi bağışlasın bu tabirimiz için. Çok ciddi manada yüksek eğimleri olan, orada kamulaştırmalardan kaçınmak için birden eğimi yükseltilen, mühendislik olarak çok uygulama imkanı olmayan, yani %4 karayolları yönetmeliklerinde %4 olarak kabul edilen eğim bizim geçidimizde %9.3. Yani kabul edilebilir üst sınırın neredeyse iki katından daha fazla. Ya ben burada Sayın Belediye Başkanı böyle bir deklarasyonu vardı Sayın Başkanımın. Biz şeffaf yöneteceğiz, sevgiyle yöneteceğiz Bozüyük'ü diye. Yani bırakın Bozüyük kamuoyunun, Bozüyük Belediye Meclisimizin bile bu konuyla ilgili bir bilgilendirmesi maalesef yok. Konuyu özetleyecek olursak şöyle. Sayın Başkan'ın iddia ettiği gibi Devlet Demiryolları'nın onu verdiği, sunduğu projeden dolayı bir engellemesiyle ilgili herhangi bir konu yok. Sadece proje uygulanabilir bir proje değil ve yani ben şunu isterim, detaylarını da kamuoyuyla bence paylaşmalı Sayın Başkanım. Bu konu bizim için trafik sorunu olarak birinci öncelik. Bozüyük için en azından seramik yolu dediğimiz bölgede ani bir hızlı hareket edilebilir. Belki Saraycık yolu biraz daha uzun sürebilir. Çünkü oranın teknik olarak daha büyük sıkıntıları var. Yani biz bu konuyla ilgili Sayın Başkanı kamuoyunu bilgilendirmeye, Devlet Demiryolları'na sunduğu projeyi de bir toplantıyla, bir bilgilendirmeyle kamuoyuna duyurmasını istiyoruz. Yani bizim orada bize söylenen, sunulan bilgi notlarında ciddi manada uygulanabilir olmaktan uzakta maalesef. Mesela Yeşilkent'le ilgili çok hızlı bir çalışma yapılmalı. Bu konuda artık top başkanda.